Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden? Bizden diyorum, ikimizden. Ne kalacak? Ah gel.
Nasıl bir trafik var biliyor musun?
Tahmin ederim.
Yeni yıla da arabada girdim, iyi mi? Bu sene gezeceğiz artık.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi seneler.
Size de.
Neredeydin sen?
Sen neredeydin?
Ben buradayım. on ikiye yirmi kala geldim. Sadece yılbaşına beraber geçirebilelim diye. Burada seni bekliyorum. Sen neredeydin?
Ya bırak Allah aşkına Tülin ya.
Cihan. Neredeydin?
Nerede miydim?
Evet, çok basit. Neredeydin?
Ben buradaydım.
Hı.
Şurada mal gibi oturdum. Ondan sonra biliyorsun yemek hazırladım, sen de gördün. Oturdum, oturdum, bekledim, bekledim. Ondan sonra da çıktım. Demet'e gittim, tamam mı?
Güzel. Demek ki ikiniz yani.
Tayfun da vardı. Oldu mu?
Oldu, güzel bir akşam geçirmişsin sen, kalabalık. Ben burada yalnızdım. Şimdi niye bana trip atıyorsun onu anlamadım ben.
Hay Allah'ım ya. Yahu ben sana sordum, sordum. Sen iki tane sahnem var dedin. Saat altıda geleceğim dedin. Ne oldu? Hani yılbaşını beraber kutlayacaktık? Ne oldu?
Bağırma. Bağırma. Anlamıyorsun çünkü. Neden anlamıyorsun bilmiyorum. Yani niye kendini benim yerime koymuyorsun? Bir kere empati yapsan, düşünmeye çalışsan, anlamaya çalışsan olmuyor mu?
Gerçekten anlamıyorsun. Bak üstüne gitmiyorum. Alttan almaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Farkında mısın? Olmuyor.
Çok güzel. Niye konuşuyoruz ki biz bunları? Yıllardır bir yere varamadığımız bir konuşma. O yüzden ben yatıyorum. Teşekkür ederim. Harika bir yılbaşı.
Buyur.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Ee, bir şey anlatacağım diyordun.
Diyordum. Da. Yani aslında ben bu tür şeyleri konuşmayı pek beceremem. Ya ben aslında senden bir şey isteyeceğim. Ama kabul etmek zorunda değilsin tabii. Yani istemezsen anlarım.
Tamam.
Bak kızmak yok ama.
Tayfuncuğum söyler misin lütfen? Hı.
Benimle evlenir misin? Yani bak sakın yanlış anlama. Ela için. Bu velayet davası yüzünden. Demet ben bunu başka birinden isteyemezdim. Yani sadece kağıt üzerinde bir şey olacak. Formalite icabı. Aramızda kesinlikle bir şey olmayacak.
Bilmiyorum.
Anladım.
Tayfun, ben gerçekten sana yardımcı olmayı çok isterim. Ama yapamam. Zeynep de var. Yani gerçekten seni zor durumda bırakmayı hiç istemem. Ama yapamam.
Yo yo tamam. Anladım. Yani e, haklısın. Ben sadece bir sormak istemiştim. Özür dilerim.
Hayır, özür dileme. Yani sen özür dilenecek bir şey yapmadın ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.